Kanalıma hoş geldiniz. Zaman zaman artık bu şekilde de dersimi anlatacağım. Umarım daha iyi bir ders anlatım şekli olur sizin için. Şimdi altıncı sınıf tam sayılar konusuyla devam edelim. Tam sayı nedir? Sayı doğrusunda nasıl gösterilir? Ve karşılaştırılması. Kısaca bunlardan değinelim. Çocuklar, tam sayılara yönlü sayılar da denir. Bir başlangıç noktası belirliyoruz. Daha sonra sağında mı, solunda mı, yukarısında mı, aşağısında mı? Bunun gibi ifadeler aslında yön belirtiyor. İşte bunları biz tam sayılarla ifade ediyoruz. Örneğin sıfır sayısı. Sağ tarafı var çocuklar, sol tarafı var. Sayı doğrum sonsuza uzadığı için, sonsuza gittiği için şu okları koymam gerekiyor. Sıfırın sağ tarafına artı, yani pozitif tam sayılar diyorum. Sol tarafına ise negatif, yani eksi tam sayılar diyorum. Çocuklar, sıfırın işareti yoktur, unutmayın. İşaretsiz, nötr, o tek başına bir elemanlı bir kümedir. Gelelim e, ilerleyen sınıflarda da karşınıza çok sık çıkacak tam sayılar kümesi Z ile gösterilir. Z kümesi negatif tam sayılar, pozitif tam sayılar ve sıfır olmak üzere üç farklı kümenin birleşimidir. Hemen bakın, Z artı pozitif tam sayı demek, birleşim, sıfır başlı başına bir küme demiştim. Birleşim, bu işaretimizi kümelerden hatırlıyor olmalısınız. Ve Z eksi. Bu üçünün birleşiminden oluşur. Tekrar ediyorum. Tam sayılar kümesi, pozitif tam sayılar kümesi, sıfır ve negatif tam sayılar kümesinin birleşiminden oluşur. Tam sayılar aslında yönlü sayılar olarak da ifade edilir. Günlük yaşamda on metre yüksekten uçan bir kuş artı on metre ile ifade edilir. on metre derinlikte yüzen bir balık eksi on ile ifade edilir. Örneğin giriş katı sıfır olarak belirlediğinizde iki kat yukarı çıkacağınızda, çıkacağınızda artı ikiye basarsınız. iki kat aşağıya ineceğinizde eksi ikiye basarsınız. Bunun gibi kullanım alanları da vardır. Gelelim karşılaştırmasına. Çocuklar, sayı doğrumuzun tek bir mantığı, aslında tek bir kuralı var diyebiliriz. Sola doğru sayılarımız küçülür, sağa doğru büyür. Şunu demek istiyoruz. Bu tarafa doğru küçülür. Bu tarafa doğru da ne yapar sayılarımız? Büyür. Vereceğim sayılara dikkat edelim. Bakalım sayı doğrusunda nasıl sıralıyorum, nasıl yerleştiriyorum. Eksi üç, örneğimiz şu olsun çocuklar.
Eksi üç, beş, sıfır, artı iki ve eksi sekiz sayılarını sayı doğrusunda gösterelim. Küçükten büyüğe sıralayalım. Çocuklar, hatırlatmam gereken bir yer. Sırası geldikçe hatırlatacağım. Kurallar şeklinde yazdırmak pek hoşuma gitmiyor. Sayınızın yanında işaret yoksa eğer bu artı demektir, unutmayın. Ee, şimdi sıfırım burada. Negatifler sıfırın solunda yer alacak, pozitifler de sağında. Artı iki. Bakın bir, iki, artı iki burası. Daha sonra beş, yani bu artı beş demek oluyor. üç, dört ve beş. Devam ediyorum çocuklar eksi üçe. Sıfırın hemen yanından sıralamaya başlıyoruz. Pozitiflerde de negatiflerde bakın. Buradan itibaren numaralandırmaya başladım. Buradan itibaren sıralamaya başlayacağım yine. Eksi bir, eksi iki, eksi üç. Diğerlerini yazmadım çocuklar çünkü benden bunları göstermem istenmişti. Eksi dört, eksi beş, eksi altı, eksi yedi, eksi sekiz. Bakın diğerlerini göstermiyorum fakat e, işaretle belirlemek zorundayım. Yoksa atlarsınız, boşluk, kafanız karışır, unutmayın. Şimdi küçükten büyüğe dediği için en solda hangisi var? Eksi sekiz. Tabii ki solda bir ton sayı, sonsuz tane sayı var ama bizim sayılarımız arasında en solda kalan eksi sekiz küçüktür. Eksi üçten, o da küçüktür. Sıfırdan, o da küçüktür. Artı iki ve beş. Çocuklar özetle şöyle diyebiliriz. Negatif sayılar sıfırdan küçüktür. Sıfır da pozitif sayılardan küçüktür. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki dersimizde karşılaştırma sıralamayla devam edeceğiz. Hoşça kalın.